Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını nedeniyle milyonlarca insan yaşamını yitirdi. Ancak bazı kişiler koronavirüse hiç yakalanmadı. Peki neden? Merak edilen soruya İngiliz bilim insanlarından yanıt geldi. İngiltere merkezli Imperial College London bünyesinde yürütülen bir kovid on dokuz bilimsel çalışmasının bir parçası olarak bilim insanları, kovid on dokuza neden olan SARS-CoV iki virüsüyle mücadele edebilen kişilerin sürekli hastalıktan kaçınmalarına yardımcı olan benzersiz bağışıklık tepkilerine sahip olduğunu buldu. Kişi, virüse maruz kalmadan önce ve sonra elde edilen bulgulara göre burun astarındaki lokal bir bağışıklık tepkisinin bireylerin virüsü tanımlamasına ve enfeksiyona neden olacak bir yer edinmesini engellemesine olanak tanıdığı ifade edildi. Açıklamada, virüsü hemen temizleyen bireyler tipik bir yaygın bağışıklık tepkisi göstermedi. Bunun yerine burunda daha önce hiç görülmemiş, incelikli, doğuştan gelen bağışıklık tepkileri oluştu ifadelerine yer verildi. Araştırmacılar, H L A D Q A iki adı verilen bir genin maruz kalmadan önce yüksek düzeyde bulunmasının, insanların uzun süreli bir enfeksiyonun yayılmasını önlemesine de yardımcı olduğunu öne sürüyor.